Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük Çukur mevkisindeyiz ve gördüğünüz gibi arkamdaki manzara muhteşem değil mi? Harika bir manzara var. Full deniz manzaralı, zemin kattan dahi denizi izleyebileceğiniz güzel bir villa tanıtmaya geldim. iki artı bir burası. İstenirse şu an bulunduğumuz teras kısmını da kapatıp üç artı bir yapabilirsiniz. Eski bir kooperatif arsası ama kooperatif tamamen dağıldığı için insanlar bireysel olarak evlerini yapıyor. Fiyatımız ne? dört milyon iki yüz elli bin T L. Betopanla kaplı. Tabii ki güzel, pahalı bir madde. Evin dış cephesi birazdan göreceksiniz. Güzel bir bahçemiz var. Sonuç olarak arkamdaki manzara muazzam bir manzara. Bu manzara zaten evi satıyor. Eksiklerini, artılarını, her şeyini söyleyeceğiz. Beraber gezeceğiz. Beğenirseniz de aramanız yeterli. Resimlerini gönderebiliriz ya da gelir beraber gezebiliriz. Güzel bir villa gezeceğiz dediğim gibi. dört milyon iki yüz elli bin T L'ye burası sizin olabilir. Bir aşağı inelim. Oradan başlayalım. Sonra zaten buraya çıkacağız. Evet arkadaşlar. Yukarıdan açılışımızı gördünüz. Terastan harika bir manzaramız var ama sadece terastan değil. Bahçeden de bu manzarayı görebiliyorsunuz. Eski bir kooperatif burası. Kooperatiften ayrıldıktan sonra herkes istediği gibi ev yapıyor. Kooperatif tamamen dağılmış vaziyette şu anda. Bahçeden dahi denizi görüyoruz. Otlar büyümüş ama tabii bakım yok. Bakım yapılsa çok daha güzel olacaktır. Bahçedeki manzaranız da bu. Önünüz kapanmıyor. Zaten yol var. Aşağıdaki eve kadar geniş bir yol var. Ve sonrasında da yine evler mevcut. Yapılanlar var. Yukarıda yapılanlar var. Birazdan göstereceğim yukarıya çıktığımızda. Betopan kaplı. Bu maddeyi çok görmedik Didim'de. Sadece bir Yeşilkent yolunda sattığımız daha önce lüks bir villa vardı. Onun bazı yerlerinde gördük ama burada tamamen betopanla kaplamışlar. Otomatik panjurlu, sineklikleri de var. Her şeyle hazır bir ev. Yeşil alan oldukça fazla ama tabii bunların bakım ihtiyacı var. Bakılmazsa olmuyor. Bu betopan dediğim ürün şu siyah olan çok güzel ama çabuk tozlanabiliyor. Yani evin bütün cephesini kaplamak yerine ev yaptıracaksanız bazı bölümlerini betopanla kaplayabilirsiniz. Ben Akbük'te yapacağım kendi yerimde. Siz de yapabilirsiniz. Ama bana göre şu renk siyaha göre biraz daha temiz duruyor değil mi? Biraz daha kullanışlı duruyor. Çünkü siyah tozlandığında bunu sürekli bir yağmur gelmediğinde, özellikle yaz aylarında böyle siyah bir e, görüntünün üstüne toz birikiyor. Ama yağmurda bu kendini temizliyor. Onu da söyleyeyim. Çok güzel bir ürün, pahalı bir üründür, güzel bir üründür. Şimdi bu direkt duvara monte edilmiyor. Duvarla bir boşluk var. Çelik konstrüksiyonla tamamen kaplıyorlar. Onun üstüne yapıyorlar diye biliyorum ama yanlış da biliyor olabilirim. Çünkü yapımını hiç görmedim. İlerleyen günlerde zaten göstereceğim. Gayet güzel bir ev. Güvenlik kamera tesisatımız hazır. Hemen taktırabilirsiniz. Bahçe alanımız bu kadar. Burada da girişimiz var. Saçak biraz daha uzatılsa çok daha güzel olurdu. Burada da bir duş tesisatı bırakmışlar ama neden bırakmışlar bilmiyorum. Havuz yok çünkü. Eğer isterseniz ön tarafa küçük bir çocuk havuzu gibi bir havuz yaptırabilirsiniz. Daha büyük bir havuz yaptıramazsınız.
dört milyon iki yüz elli bin T L dedik. Şimdi girişte direkt salona girdim ben. Birazdan göstereceğim orayı. Güzel bir salon mutfağımız var. Hemen giriş kısmına bir bakalım. Kapıyı kapattıktan sonra devam edelim. Sol tarafta bir banyo lavabomuz var. Elektrik olmadığı için böyle hızlıca göstereceğim burayı. Şöyle gösterelim. Bir banyo lavabomuz var. Küçük ama kullanışlı. Misafirlerin kullanacağı gayet güzel bir yer. Devamında da salon mutfağa geçiyoruz. Şimdi salon olarak orayı düşünmüşler. Televizyon tesisatını karşıya yerleştirmişler. Koltuklar rahatlıkla sığacaktır buraya. Ama tabii ki öyle büyük bir ev beklemeyin. Küçük ama kullanışlı bir ev. Benim hoşuma gidiyor. Ada mutfak biraz gereğinden büyük olmuş mesela. Küçültülebilirmiş. Doğalgaz tesisatı hazır ve otomatik panjurlu. Sineklikleri de yapılı. Aslında bütün evde bütün masraflar yapılmış. Şöyle baktığınızda da küçük bir teras alanımız var. Harika bir manzarası var. Güzel bir manzara. İşte elektrik de olsa çok daha güzel bir çekim olacaktı ama yok. Artık idare etmemiz gerekiyor. Mutfak küçük, güzel, gayet. Tezgah arasında seramik yapılmış. Üstte ve altta lake dolaplarımız var. Şurada bir pencere olsaydı havalandırmak için ideal olabilirdi. Ama koymamışlar. Güzel bir ev. Yani küçük ama güzel. Öyle çok büyük değil. Bir de ada mutfak tarzında bir tezgah yapmışlar ama ada mutfak da değil, tezgah da değil diyemem. Yani bir şekilde buraya bir şey yapmışlar. Keşke bunu biraz daha uzun yapacaklarına şuradan kesip e, tamamlasalarmış çok daha güzel olabilirmiş. Çünkü dışarıya doğru çok daha e, geldiği için üst tezgah kısmı masa gibi duruyor değil mi? Biraz masayı andırıyor. Kesilseymiş oradan güzel olurmuş. Evet, spotlar var ama gösteremiyoruz. Elektrik yok. Merdivenler tabii ki ev küçük olduğu için biraz dar. Geniş merdivenler beklemeyin. Şimdi olumlu ya da olumsuz her şeyi söylüyoruz. Gördüğüm her şeyi söylüyorum. Sonra bana kızmayın. Gelip gördüğünüzde burada bunu söylememişsin diye gördüğüm her şeyi söylüyorum. Şimdi yukarıya çıktığımızda iki tane oda, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Biz genel kullanım banyo lavabodan hızlıca geçelim. Neden? Çünkü karanlık burası. Çok girmesem gayet güzel. Bak burası geniş. Vitranın gömme rezervuarı, duşakabinimiz, çamaşır makinesi yerimiz, lavabomuz, her şeyimiz hazır burada. Sonra bir tane de odamız var. Hemen odaya da bakalım. Güzel bir oda. Yatak, dolap, küçük bir yatak, küçük bir dolap sığacaktır ama öyle büyük bir yatak beklemeyin ya da büyük bir oda beklemeyin. Zaten küçük bir ev arkadaşlar. Ha fiyat neden bu derseniz de artık buradaki arsalar iki milyon. Öyle düşünün. Güzel bir arsa aldığınızda iki milyon para ödemeniz gerekiyor. Maliyete baktığınızda da ortalama böyle bir ev için tabi betopan kaplayamazsınız bu paraları ama iki buçuk üç milyon civarında da masrafınız olur. Şu anda yapmaya kalksanız. Buradaki oda güzel. Geniş bir oda. Yatağı oraya koyacağız. Dolabı buraya koyacağız. Yataktan uyanır uyanmaz şu manzarayı göreceksiniz. Harika bir manzaramız var. Buradan Didim'i tamamını görebiliyorum bu arada. Fevzi Paşa, Yeşiltepe, her yeri net bir şekilde görebiliyorsunuz. Aslında biraz daha böyle teleskop gibi bir şey olsa Bodrum yolunda net bir şekilde buradan görebilirsiniz. Küçük bir balkon ama güzel bir balkon. Tabii manzara çok güzel. Yani her şeyden önemlisi buranın manzarası değerli. Ev ne olursa olsun manzara çok değerli. E, tavan yüksekliği de gayet ideal. iki doksan beş ve üç tane de pencere bırakmışlar. Köşeyi de cam yapmışlar ki manzarayı sürekli görebilin diye. Şimdi bir de teras kısmımız var. Teras kısmını kapattırabilirsiniz. Kapattırırsanız güzel bir yaşam alanı ortaya çıkar buradan. Gerçekten mükemmel bir manzara var. Ben böyle manzaraları seviyorum. Şimdi arkadaki dağ manzarasını bir önce gösterelim mi? Burada güzel bir alanımız var. Burayı kapattırdığınızda harika bir yaşam alanı olacaktır. Oda da yapabilirsiniz. Artık üst taraflar falan her taraf ev yapılıyor. Görmediğiniz şu ağacın arkasında da evler yapılıyor. Yan tarafımızda da evler var. Ve manzara bu arkadaşlar. İşte terasın manzarası bu. Muhteşem bir manzaramız var. Sonuç olarak burada manzara satıyoruz biz. Alan insanlar da manzara için alıyor zaten. Yoksa hiçbir özelliği yok. Normal standart bir ev. Ama şu manzarayı görünce tabii ki insanlar burada oturmak istiyor. Sabah kalktınız denizi görüyorsunuz. Akşam yatarken denizi görüyorsunuz. yedi yirmi dört denizi görüyorsunuz. Tabii biz burada yaşadığımız için artık bize bu manzara çok alışılagelmiş geliyor. Ama insanlar İç Anadolu'dan geldiğinde ya da Avrupa'dan geldiğinde tabii sürekli denizi görmedikleri için farklı bir manzara görüyorlar. Ama tabii ki değerlendirmek gerekiyor. Ev alırken her zaman söylüyorum, bir liste yapın kendinize. Denize yakın mı olsun? Avantajı nedir? Deniz uzak mı olsun? Dezavantajı nedir? Bunları tek tek yazın. Hangisi daha artıdaysa, hangi taraf daha artıdaysa onu alın. Ama manzara görmüyorsa da kusura bakmayın, Didim'de oturmanın bir anlamı da yok. Ya bahçeniz geniş olacak, ya terasınız geniş olacak, ya da manzaranız olacak ki Didim'de oturmanın da bir anlamı olsun. Yoksa Söke'den ev alsanız daha ucuz. Sonuçta denize de otuz dakikalık uzaklıktasınız. Güzel bir manzara. Şu aşağıda villalar vardı, onları da tanıttık. Müstakil olanlar. Karşı taraflılara yine yapılıyor. Tabii bu çukur mevkiinde arsalar da var elimizde. İsterseniz onlar için de irtibata geçebilirsiniz. Onlar için de konuşabiliriz. Ama yer güzel. Fiyat da dört milyon iki yüz elli bin T L. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Gelip görmek istiyorsanız aramanız yeterli. Buradaki arsaları sorarsanız da WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Ada parsel bazında size gönderebiliriz. Kendinize çok iyi bakın.